Selin yazmış, diyor ki herkes her şey çok normalmiş gibi sakince dinliyor ama diyor bugün ekstra bir durum var diyor. Nefes kesici bir yakışıklılık dikkat çekiyor diyor.
Maşallah hocam.
Doğru mu bunlar?
Doğru hocam.
Şimdi anlarız biraz sonra hanımlar geldiğinde.
Ay gün
Ha pardon, bak ta İngiltere'den gelmiş haber.
Maşallah.
Hocam bu arada ceketiniz yakıyor yine maşallah diyor.
Sadece ceket olsa hocam, ayakkabılarınızı görmeleri lazım.
Ne varmış ayakkabıda canım? Sıradan ayakkabı Allah aşkına. Gözünüzde büyütüyorsunuz.
Maşallah hocam. Biraz daha yakından görürlerse.
Yok ya, normal dışarıda herkesin giydiği bir ayakkabı bir şey.
Parıltılar seçiyor.
Anlamadım.
Parıltılar seçiyor ayakkabı.
Yok, yani rahat diye giydim. Sağlam ayakkabı iyidir diyoruz. Ama yani sağlam bir şey olsun.
hep çok şık, çok zevklisiniz maşallah. Yani kırk yıldır böyle.
Maşallah.
Yani yeni olan bir şey de değil inşallah.